Evet arkadaşım, kanalıma hoş geldin. Merhabalar, ben matematik öğretmeni Sait Hoca. Ne yapıyoruz bugün? Yaş problemlerinden devam ediyoruz. Gerçekten çok önemli bir konu. Mutlaka yaş problemlerinden de sorularımız ne yapıyor? Geliyor. O dedenin torundan yaşının küçük çıktığı problemlere ne yapıyoruz? Geliyoruz. Hemen ne yapalım? Vakit kaybetmeden dersimize geçelim. Şimdi öncelikle bir konu anlatım, bir denklem kurmayı buralarda bir oluşturalım. Diyor ki bir kişinin şimdiki yaşı x ise bu kişi a yıl sonra ne yapacak? Ben buna a yıl kadar eklemiş olacağım. A kadar. Bir kişinin a yıl önceki yaşı da ne yapacağız? Bunu a kadar ne yapmış olacağız? Çıkartmış olacağız. N kişinin şimdiki yaşları toplamı x ise bu n kişinin a yıl sonra yaşları toplamı. Şimdi buradaki şu an yaşları toplamı x artı diyorum. N tane kişi var ve a yıl sonra. O zaman a çarpı n kadar ne yapıyor? Yaşları toplamı artıyor. Bu n kişinin a yıl önceki yaşları toplamı da bu sefer önceki dediği için ne yapıyoruz? Eksi a n şeklinde ne yapıyoruz? Çıkartıyoruz. N kişilik bir toplulukta şimdiki yaşları ortalaması x olsun. Topluluktaki birey sayısı sabit kalmak koşuluyla a yıl sonra topluluktaki yaş ortalaması, bakın yaş ortalaması kaç yıl geçiyorsa o kadar ne yapacak? Direkt yaş ortalamasına ekleyeceğiz. X artı A diyoruz. A yıl önceki yaşların ortalaması da ne yapıyor? X eksi A diyeceğiz. Bununla alakalı geçenlerde bir denemede soru vardı Palme'nin. Ona da bakabilirsiniz. Deneme buralarda e, oynatma listelerinde bir yerdedir. İki kişinin yaşları farklı daima sabittir. Yıllara göre değişmez. Evet, yıllara göre ne yapmayacağız? Değişmeyecek. Yaş farkları her zaman aynı olacak. Ali'nin şimdiki yaşı A, Berke'nin şimdiki yaşı B olsun. Ali Berke'nin şimdiki yaşındayken, Berke X yaşındayken. Ali'nin şimdiki yaşı A, Berke'nin şimdiki yaşı B. Ali Berke'nin şimdiki yaşındayken bak. A yaş B'ye geldiğinde o zaman B eksi A. Bu ne demek? Ali A yaşındayken Berke'nin yaşına çıktı. O zaman bu aradaki yaş farkı şurada da değişmeyecek. X Berke X yaşında ya. O zaman X eksi B ile de ne yapmayacak? Değişmeyecek. Yani X B de X'e yaşları. O zaman ne yapacak? Bu fark olmayacak. Bir de ne olabilir? Mesela Ali iki yıl önce doğsaydı, doğsaydı Berk ile aynı yaşta. Berk ile aynı yaşta deseydi. Berk ile aynı yaşta. Ali iki yıl önce doğsaydı Berk ile aynı yaşta ise ben burada şöyle düşüneceğim. Ben iki yıl önce doğsaydım yaşım ne olacak? Büyük olacak. He, o zaman ben Ali Berke. Burada yaşı büyük olan hangisi? Aslında Berke'dir. O zaman Ali'ye ben X dediğimde Berke de ne olacak? X artı iki olacak. Bu da bazı soru köklerinde karşımıza ne yapıyor? Çıkıyor. Elif'in dört yıl önceki yaşı A artı iki, üç yıl sonraki yaşı üç A eksi bir. Şimdi burada bir yaşımız olsun.
Bunun dört yıl önceki yaşı, üç yıl sonraki yaşı. O zaman ben şöyle diyebilir miyim? Bu üç A eksi bir ile A artı iki arasında ne kadar bir yaş farkı var? yedi yıl. O zaman biz bu yedi yılı bulabiliriz. üç A eksi birden ne yapıyoruz? A artı ikiyi çıkartıyoruz. Buradan üç A eksi bir eksi A eksi ikiden iki A eksi üç eşittir yedi. Buradan da eksi üç karşı tarafa attık. iki A eşittir on. A eşittir nedir? beş çıktı. O zaman burası beş. Bura ne yaptı? yedi. yedi yaşında dört yıl önceki yaşı. O zaman bugünkü yaşı ne yapacak? on bire eşit olacak. Sinem'in şimdiki yaşı Özlem'in şimdiki yaşının üç katıdır. Şimdi Sinem, Özlem. Özlem'in şimdiki yaşının üç katı diyorsa bak burada denklem kurma. Özlem'in yaşına ben x dediğimde Sinem'in yaşı ne yapıyor? üç x yap. Daha sonra sekiz yıl önce Sinem'in yaşı. sekiz yıl ne yapacağız? Çıkartacağız. üç x eksi sekiz. Özlem'in yaşı sekiz yıl önce Sinem'in yaşı. Özlem de yaşı düştü. O zaman x eksi sekiz oldu. Sinem'in yaşı Özlem'in beş katıymış. O zaman ben Özlem'i yaşını beş ile çarparsam ne yapacak? Burası eşitlenecek. Hemen şu beşleri dağıtıyorum. üç x eksi sekiz eşittir beş x eksi kırk. Buradan üç x'i karşı tarafa attım. iki x eksi kırkı bu tarafa attım. Artı kırk eksi sekiz de var. Ne yaptı? otuz iki yaptı. Her tarafı ikiye böldüm. X eşittir on altı. Şimdiki yaşları toplamı diyor. Şimdiki yaşları bu. dört x. O zaman dört x dört çarpı on altıdan yaşları toplamı ne yapacak sevgili arkadaşlar? altmış dört yapacak. Ahmet ile Hasan'ın bugünkü yaşları oranı beş bölü altı. Bak oran demiş. Ahmet önce söylemiş. Ahmet üst tarafa yazıyoruz. Hasan'ı alt tarafa. Oranları beş bölü altı ise bunlara ben beş x'e altı x de yapıştır. üç yıl sonra ben beş x artı üç yapıyorum. altı x artı üç yapıyorum. Bu oran ne yaptı? altı bölü yediye dönüştü. İçler dışlar otuz beş x artı yirmi bir eşittir otuz altı x artı on sekiz. otuz beş x'i buraya aldım. on sekizi de buraya aldım. X ne çıktı? üç olarak çıktı. X'inin bugünkü yaşları, yani X'e üç yazarsam Ahmet on beş yaşında. beş kere üç on beş. altı, altı kere üçten de on sekiz. Bu x'ini topladığımızda ne yapacak? otuz üç yaşındadır diyeceğiz. Geldik örnek dörde. Volkan'ın iki yıl önceki yaşı Gürkan'ın üç yıl sonraki yaşına eşittir. Şimdi şöyle bir Volkan, şurada bir Gürkan yazalım. Volkan'ın iki yıl önceki yaşı Gürkan'ın üç yıl sonraki yaşına eşit. O zaman kim daha büyük? Ben Volkan'ın iki önceki, iki yıl önceki yaşı diyerek bunu aslında ne yapıyorum? Küçültüyorum. Yani ben Volkan'ın şimdiki yaşına şöyle diyelim. X artı iki diyelim. iki yıl önceki yaşı X olsun mesela. Ee, Gürkan da bu X üç yıl sonraki yaşına eşit. O zaman bu ne olacak? X eksi üç olacak şimdiki yaşı. üç yıl sonra eklediğimde X'e dönüştü. He, ama bu Volkan'ın şimdiki yaşı x artı iki idi. Yani aslında aralarında kısaca şöyle bir bağlantı kurabilirsiniz. Ben iki yıl önceki yaşım, yaşını küçültüyorum. Gürkan'ın üç yıl arttırıyorum. O zaman aralarında beş yıl var.
O zaman Volkan Gürkan'dan net beş yıl daha büyüktür. beş yıl önce ikisinin yaşları toplamı yirmi üç olduğuna göre beş beş bunlara ekle. Yani beş yıl önceki yaşları toplamı yirmi üç ise beş yıl şimdiki yaşları artı beş artı beş ekleyeceğiz. Yani şu anki yaşları toplamı otuz üç oldu. Şöyle iki x artı beş eşittir otuz üçten beşi karşı tarafa atıyorum. iki x eşittir yirmi sekiz. X eşittir nedir? on dört. Volkan'ın bugünkü yaşını istiyor. on dört artı beş eşittir on dokuz oldu arkadaşlar. Umarım videolar faydalıdır. Faydalıysa beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutma. Desteklerinizle hızla büyüyor bu kanal. Bir annenin şimdiki yaşı iki çocuğun şimdiki yaşının toplamının iki katına eşittir. Anne iki çocuk. Çocuklarına x dersem annenin yaşları iki x oldu. üç yıl sonra ben annenin yaşına iki x artı üç ekledim. Çocukların yaşı toplamından. Şimdi burada dikkat edin, iki çocuk var. üç yıl sonra ne yapacak? iki tane çocuk artı eklenecek yaşlarına. O zaman x artı altı oldu. Annenin yaşı on altı fazla olacağına göre ben bunları eşitliyorum. Annenin yaşı daha fazla ise o zaman çocuklara on altı ekleyerek bunu ne yaptım? Bu denklemi eşitledim. X'i bu tarafa attım. iki x'ten x çıkardım. X. Burası ne yaptı? yirmi iki. üç çıkardım. on dokuz. X'i ne bulduk? on dokuz. Ben burada iki x on dokuz çarpı ikiden de annenin şimdiki yaşı ne yaptı? otuz sekiz bulmuş oldu. Babanın şimdiki yaşı yaşları farklı olan üç çocuğun şimdiki yaşları toplamının üç katına eşittir. Şimdi bir babanın yaşı üç tane çocuk yazalım ki yani kaç çocuk? Yaşları bunların farklı. Bunların toplamının üç katı şöyle üç x. Bir yıl önce babanın yaşı üç çocuğun yaşları toplamının dört katından olduğuna göre. Şimdi bir yıl önce baba üç x eksi bire düşer ama çocuklar ne olur? X eksi üç olur. Yaşları toplamından dört katından üç eksikmiş, eşittir diyeceğiz. Çocukların yaşının dört katından üç eksik. Hemen şu denklemi kuralım. üç x eksi bir eşittir. dördü dağıtıyorum. dört x eksi on iki eksi üç. Burası da ne yaptı? üç x eksi bir eşittir. dört x eksi on beş. Şöyle birazcık şöyle yukarı alalım. Evet. Buradan da üç x'i bu tarafa aldım. X. Eksi on beşi bu tarafa aldım. on dört oldu. Bize ne diyor? Burada buna göre diyor en büyük çocuğun bugünkü yaşı en az kaçtır? En az kaçtır? O zaman yaşları toplamı ne yaptı? on dört oldu. Şimdi en büyük çocuğun yaşını en az istiyoruz. O zaman bu çocuklar birbirlerine yakın olsun. Ne olsun? beş, beş, dört olsun. Ama istediğimiz yaş ne yapmaz? Burada sağlanmaz. O zaman bir tanesini bir düşürdük. Yaşları farklı. Yaşları farklı dediği için de iki düşürdük. Burası üç oldu. Burayı iki arttırdık. Burası ne yaptı? yedi oldu. O zaman en büyük çocuğu en az yedi yaşındır. yedi yaşındadır diyeceğiz. Peki daha az olur mu? Evet olur. yedi değil de ben buna altı yazarım. Burası üç, beş olur. altı, üç, beşten de en küçük yaşını En büyüğü en az altıdır. Ne yapabiliriz diyebiliriz. Evet, sekizinci soruyla devam ediyoruz. beş kişilik bir ailenin üç kilo, üç yıl önceki yaşları ortalaması on yedidir. Birey sayısı değişik olmamak koşuluyla iki yıl sonra ailenin yaşları ortalaması kaç olacaktır? Şimdi beş kişi yaş ortalaması on yedi ama ne zaman? üç yıl önce. O zaman bu üç yıl sonra, yani şimdiki hale gelmesi demek, yaşları kişilerde bir değişiklik oluyor mu? Olmuyor. O zaman ben bu üçü hemen direkt ekleyeceğim. Şu anki yaş ortalamaları yirmi yaptı. Peki benden ne istiyor? iki yıl sonrasını istiyor. Yine değişiklik yok. O zaman iki artı yirmi artı ikiden de şu anki yaş ortalaması yirmi iki yapacak. Yani sayı değişmiyorsa yaş ortalaması geçen yılların üzerine eklemeyle bulunur. O şekilde yaş ortalamasını bulmuş olduk. Bir baba ve oğlunun şimdiki yaşları toplamı seksen dört. Baba oğlunun şimdiki yaşındayken oğlunun yaşı şimdiki yaşının bir bölü beşi kadardır. Şimdi bir baba bir oğul diyelim. Ee, baba oğlunun şimdiki yaşındayken oğlunun şimdiki yaşının bir bölü beşi kadardır. Babanın şimdiki yaşı. Şimdi o zaman biz oğluna ne diyelim? beş x diyelim. Hani bir bölü beş dediği için bu beşe bölünsün. Yaşları toplamı seksen dört ise ben buna da ne diyorum? seksen dört eksi beş x diyorum. Baba oğlunun şimdiki yaşındayken, yani baba beş x iken oğul ne oldu? bir bölü beş kadar, yani x kadar düştü. He, o zaman şöyle diyeceğiz. Yaşları farkı değişmiş mi? Hayır. O zaman buradaki yaş farkı ile buradaki yaş farkı birbirine eşit. O zaman diyeceğiz ki seksen dört eksi beş x eksi beş x eşittir beş x eksi x. O zaman seksen dört eksi on x eşittir dört x. Bu on x'i bu tarafa attık. seksen dört eşittir on dört x ne yapmış oldu? Yap. Sadeleştirmeleri yaptığımızda x arkadaşlar altı yaptı. Babanın şimdiki yaşını istiyor. O zaman altıyı buraya yazdığımızda altı kere beş otuz. seksen dörtten de otuzu çıkarttığımızda elli dört babanın yaşı ne yapacak? Olacak diyeceğiz arkadaşlar. Geldik onuncu soruya. Ahmet Murat'ın bugünkü yaşındayken Murat on iki yaşında. Murat Selda'nın bugünkü yaşındayken Selda sekiz yaşında olduğuna göre Murat'ın bugünkü yaşı nedir? Şimdi bakın, Ahmet yazdık, Murat yazdık, Selda yazdık. Bunların yaşları toplamı şu an altmış iki. Ahmet şöyle X diyelim, Y diyelim, Z diyelim. Ahmet Murat'ın bugünkü yaşındayken, yani burası Y iken Murat on iki yaşında. Murat Selda'nın bugünkü yaşındayken burası Z. Bu da nedir? sekizdeymiş. Buna göre bize neyi soruyor? Murat'ın şimdiki yaşı, yani Y'yi soruyor. Şimdi şöyle diyebilir miyiz? Yaş farkları değişmiyor arkadaşlar. Yani ben X'i Y'den çıkarttığımda Y'de on ikiden çıkarttığımda birbirine eşit. X eksi y eşittir y eksi on iki. O zaman x gördüğümüz yere iki y eksi on iki ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Daha sonra buradaki yaş farkı da e, şuradaki yaş değişimi de değişmiyor. O zaman y eksi z eşittir z eksi sekizden. Y dediğimiz olay da nedir? iki z eksi sekiz. Şimdi bunların x artı y artı z'sinin altmış iki olduğunu biliyorum ben. O zaman bunları şöyle yapabiliriz. Hepsini biz z cinsinden yazabiliriz. Y gördüğüm yere y gördüğüm yere iki z eksi sekiz. Burası zaten z. O zaman y gördüğüm yere de iki z eksi sekiz yazarsam şöyle iki çarpı iki z eksi sekiz eksi on iki. Bunu da genişlettiğimde dört z eksi on altı eksi on ikiden dört z eksi yirmi sekiz yaptı. O zaman x gördüğümüz yere de şuraya da dört z eksi yirmi sekiz. Bunların hepsini topla. dört z, iki z, altı. Bir tane de burada yedi z eksi yirmi sekiz, sekiz daha otuz altı eşittir altmış iki. otuz altıyı karşı tarafa atıyoruz. yedi z eşittir ne yaptı? doksan sekiz yaptı. Her tarafı gerekli sadeleştirmeyi yaptıktan sonra z'ye böldüğümüzde z eşittir ne yaptı arkadaşlar? on dört yapmış oldu. Bize Murat'ın bugünkü yaşını istiyor. Yani y'yi istiyor. O zaman şuraya on dört yazdığımızda on dört kere iki yirmi sekiz, sekiz çıkarttığımızda da Murat'ın yani yirmi sekiz eksi sekizden yirmi yaşında olduğunu da ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz diyeceğiz. on birinci soruya. Bir babanın şimdiki yaşı iki çocuğun şimdiki yaşları toplamının beş katıdır. Çocukların yaşları toplamı babanın şimdiki yaşına geldiğinde üçünün yaşları toplamı doksan altı olacaktır. Şimdi bir baba yazdık. İki tane çocuk. Babanın yaşı buranın beş katı. Şimdi çocukların yaşları toplamı babanın şimdiki yaşına geldiğinde yani burayı beş x yaptık. Şimdi burada şuna beş x'ten x, dört x kadar yıl geçti. O zaman buraya ben dört x ekleyeceğim. Hayır. Burada ama iki tane çocuk var. O zaman dört x'i ikiye böldüğümde geçen senemiz dört x bölü ikiden ne yapacak? iki x. O zaman babaya ne yapacağız? iki x ekleyeceğiz. Babanın şimdiki yaşı ne yaptı? yedi x yaptı. Üçünün yaşları toplamı o zaman yedi x, beş x daha on iki x eşittir doksan altıdan. Her tarafı da on ikiye böldüğümüzde x nedir? sekiz bulmuş olacağız. Babanın şimdiki yaşını istiyor. beş ile sekizi çarptığımızda ne yaptı cevabımız? kırktır diyeceğiz. Bilim insanı Buğra otuz yaşına girdiği gün yapmış olduğu zaman makinesiyle babasıyla aynı yaşta olacağı zamana yolculuk yapıyor. Bu zaman diliminde Buğra karşılaştı babasına. Oğlum Buğra kaç yaşında diye soru yönelttiğinde babasından beş cevabını alıyor. Buğra'nın babasının şimdiki yaşı nedir? Bir geriye dönüş zaman makinesi olmuş. Buğra şimdi nedir? yirmi otuz yaşında. Babasının yaşı X olsun. Babasıyla aynı yaşta olacağı zamana yolculuk yapıyor. Yani otuz yaşına girdiği gün yapmış olduğu zaman makinesiyle babasıyla aynı yaşta. Yani babası otuz yaşındayken Diyor ki oğlun kaç yaşında? beş yaşında. He, o zaman ben şöyle otuz yaşında Buğra kaç yıl geçti? yirmi beş yıl küçüldü. O zaman burada da yirmi beş yıl küçülmüştür. O zaman babasının yaşını bulmak için otuza yirmi beş eklediğimizde cevabımız ne yapacak? elli beş cevabını bulmuş olacağız arkadaşlar. Geldik on üçüncü soruya. Tabloda Emirhan Egehan Can'ın farklı zamanlarda yaşları göstermiştir. Emin, Emirhan'ın iki bin yedideki yaşı Egehan'ın iki bin on altıdaki yaşının yarısına eşittir. Egehan'ın iki bin on altıdaki yaşı, ben buna ne kadar ekliyorum? Bak dokuz yıl ekliyorum. O zaman x artı on iki. iki bin yedideki yaşı bu yaşın yarısı. Yani x artı on iki bölü iki. Buradan Can'ın iki bin on altıdaki yaşı Egehan'ın iki bin on üçteki Egehan'ın iki bin on üçteki yaşına eşittir. Şimdi Egehan burada x artı üç, iki bin on üçteki yaşı ben buna altı ekleyeceğim. X artı dokuz. O zaman burası ne yaptı? X artı dokuz yaptı. iki bin onda bunun üçünün yaşları toplamını istiyor. Şimdi buradan neyi bulacağım bakın. iki bin on yedi ile iki bin on üç arasındaki fark, yaş farkı şuradaki yaş farkına eşit. Yani x eksi x artı on iki bölü iki aradaki farkı çıkarttığımda ben ne eşit? Buradaki yaşları farkına eşit. Hemen şurayı iki ile x'i çarpıyorum. iki x eksi x eksi on iki bölü iki eşittir altıdan. X eksi on iki bölü iki eşittir altı. X eksi on iki eşittir on iki. X ne çıktı buradan? yirmi dört çıktı. O zaman x yirmi dört çıktıysa hemen ne yapalım? Olayları yazalım. X yirmi dört ise burası ne yaptı? otuz üç yaşında. Burası yirmi dört yaşındaysa burada nedir? Yine otuz üç yaşında. Şimdi iki bin ondaki yaşlarını istiyor. iki bin on üçte iki bin yirmi dört yaşındaysa üç yıl önce ne yaptı? Emirhan yirmi bir yaşında. otuz üç yaşında. Bunun üç yıl önceki hali otuz yaşında. Burası da otuz üç yaşında. iki bin ondaki hali altı yıl buradan çıkartacağız. iki bin otuz üçten altı çıkarttığımızda da nedir? yirmi yedi yaşında. Bunların hepsini topladığımızda elli bir ne yaptı? yetmiş sekiz yaşında olmuş oldu. O yıllara tekrar dönebilsek değil mi arkadaşlar? Hep bir mazi, hep bir geçmiş peşimizi bırakmayacak. O yüzden peşimizi bırakmayan mazi için lütfen çalışmanızı çok sağlam ve vicdanen rahat bir şekilde yapın ve geriye dönüp baktığınızda evet ben, ben Sait bunu hakkıyla yerine getirdim diyebilin. Şöyle bir konuşma geçiyor. Ne zaman geçiyor? iki bin iki yılında geçiyor. Diyor ki ben senin yaşına geldiğimde oğlumuz yirmi yaşında olacak. Bir de ne yapalım? Bu şuraya bir çocuklarını yazalım. Çocuğu X olsun, Y olsun, Z olsun. Şimdiki yaşları. Meryem diyor ki ben senin yaşına geldiğimde, yani ben Z olduğumda çocuğumuz yirmi yaşında olacak. Hüseyin de durur mu? Ben de diyor ben senin yaşındayken Yani burası y iken çocuğumuz ne olacak diyor? sekiz yaşında olacak diyor. Buna göre geçtiğine göre oğlu kaç yılında doğmuştur? Yani biz şu x'i bulmaya çalışacağız. X'i bulmaya ne yapacağız? Çalışacağız. Şimdi dediğimiz gibi şu tablodan yaş farkını bulabiliriz. Yani yirmi eksi x eşittir z eksi y. O zaman yirmi eşittir x artı z eksi y. Daha sonra şu tablodan da şundan da e, şunu oluşturabiliriz. Y eksi z eşittir sekiz eksi x. O zaman e, z şurayı şöyle yazabiliriz. Y eksi z eşittir x. Burada x'i karşı tarafa da atabiliriz veya şöyle de yapalım. Ne yapalım? Burada burası sekiz, sekizi yalnız bırakalım. Burası sekiz olsun. X'i karşı tarafa attık. Y eksi z artı x oldu. Bakın şunları taraf tarafa topluyorum. Y'ler birbirini götürdü. Z'ler birbirini götürdü. X, x, iki x kaldı. iki x eşittir yirmi sekiz olduğu için x ne oldu? on dört. Yani çocukların yaşı on dörtmüş diyeceğiz arkadaşlar. on birinci gün problem kampının on birinci günün sonuna geldik. Umarım faydalı oluyordur. Lütfen izlemeyi, yorum atmayı unutma. Bir sonraki dersimizde oryantasyon test sekizi çözeceğiz. Ondan sonra da ne yapacağız? Yüzde problemlerine geçiş yapacağız. Takipte kalmayı, yorum atmayı, beğenmeyi asla unutma. Hep diyoruz ki hedeflerinizi küçültmeyin, adımlarınızı, çalışmalarınızı, gayretlerinizi büyütün. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.